Merhaba. Bugün ıspanak yapacağım. Soğanlı ıspanak. Biraz soğan, iki soğan. Biraz ıspanak. Bunlar önce de ben ıspanaklı gözleme yapmıştım. Ondan artmıştılar. Buzluğa atmıştım. Şimdi çıkardım onları. Bunları azıcık kaynar suya temizlenmiş ıspanakları ince ufak ufak doğradım. Kaynar suya attım, çıkardım. Öyle çok haşlanmamış bunlar. Ondan sonra böyle sularını sıktım. Aldım. Şimdi soğanları kavurayım. Hepsini beraber kavuracağım. Evet, soğanları doğradım. Bu rama kabına bakmayın, bu tereyağıdır. Tereyağı. Azıcık da rama koyayım bunu da. Koymasam da olur ama birazcık. Evet, 2 kaşık yağ. Ve soğanlar. Biraz bol soğanlı. Bir kavuralım. Soğanımız yumuşayana kadar kavurdum. Bir tatlı kaşığı salça. Benim sosum var, domates biber. Ondan da koyalım. Bu acıdır. Domates biber. Hepsini koyalım. Az kalmış zaten. Tuzunu da koyalım. Tekrar bakarız. Tuzlu olmaz. Bunu da böyle kavuralım biraz daha. İyice yumuşasın. Evet, böyle. Pek de anlaşılmıyor herhalde. Şimdi ıspanaklarımızı da koyalım. Ağır ağır 5-6 dakika kavuralım. Evet, ıspanağımı da kavurdum. 5-6 dakika ağır ateşte. Patatesin yanına güzel bir ikili oldular. Herkese afiyet olsun. Kanalıma üye olmayı unutmayın.